Evet değerli izleyenler, 15. düzenlenen AGROEXPO Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda stand ziyaretlerimize ünlü ziraat aletleri ve Sayın Halit Ünlü ile devam ediyoruz. Halit Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk. Ben de size çok teşekkür ederim. Bizi gelip yerimizde gördüğünüzden dolayı. Biz de bu çiftçi dostlarımızla daha faydalı ne yapabiliriz, ne yapmamız gerekir, onları düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Evet efendim, İzmir'de ev sahibi firmalarımızdansınız. Merkeziniz Manisa ama birçok insanın size daha rahat ulaşabileceği bir mekan İzmir. Şu anda 3. fabrikada Halit Ünlü ile beraber faaliyette ve dünyanın birçok noktasına ulaşma konusundaki çalışmalarınız devam ediyor. Yurt dışı fuarları, yurt içi fuarları. Hedefte neler var efendim? Tarım sektörünü dünyada nasıl görüyorsunuz Türkiye'de olduğu gibi?
Çok sağ ol. Çok <laughs> iyi bir soru sordunuz. Tabii bizim bu 2020 bir programımız var. Bir program yaptık. Bir harcama bütçesi yaptık. Bir satım bütçesi yaptık. Bu satışı tutturmamız gerekir. Tutturursak ki tutturma şansımız zayıf. Nedir bunlar? İşte daha kaliteli mal üretmek, daha doğru hizmet etmek. Bunları yaptığımız an bizim zaten planımız tutacaktır. Bizim bu 2020 ağırlıklı yurt dışı ihracat. İhracat yaparsak hem kendimiz faydalanacağız, hem toplum hem devlet. En önemli devlet. Tabii devlete sahip çıkmamız lazım. Devlete ne kadar çok iyi sahip çıkarsak devlet bizi o kadar daha koruyacak. Eğer devlete çalışıp vergi vermezsek, devletimiz zayıf düşerse bizi de koruma şansı biraz daha az olacak. Biz de çalışacağız diyoruz. Daha çok vergi vereceğiz. Devletin bizi daha doğruya, daha iyi koruma altına ve daha huzurlu yaşamaya yöneltsin. Görevimiz bu. Bunu yapacağız.
Görevimiz çalışmak, üretmek.
Tabii çalışmak. Görevimiz çalışmak. Bunlar tabii bakıyorum bizim statta çiftçi çok ve herkes geliyor, teşekkür ediyor, boynuma sarılıyor, elimi öpüyor. Tabii biz de bundan gurur duyuyoruz ve ilk aklımıza gelen bu kişilere daha çok ve daha doğru, daha hizmet etmemiz lazım. Daha çok para kazanmaları için. Eğer bu çiftçimiz daha çok para kazanırsa muhakkak tabii bizden ayrılmayacak.
Bunun için çaba sarf ediyoruz. Yani Matris tarafı da kalabalık, Ünlü tarafı da kalabalık. Biz de şu an 3 şirketle buradayız. Üçüncüsü de Halit Ünlü. Halit Ünlü genelde ihracat yoğunluklu çalışıyor. İhracatla şey yapıyor. Diğer şirketlerimiz yurt içi. Ama biz her geç bu konuştuk muz hedefleri tutturmak zorundayız. Çiftçiye, devlete daha çok faydalı olmak için. Bunun başka çıkış yolumuz yok. Ne yaparsak yapalım, çıkış yolumuz çalışmak. Çalışacağız diyoruz.
Evet, bildiğim kadarıyla 70'li yıllardan beri başlamış olduğunuz pulluk üretimi, toprak işleme serüveniniz 2020 yılı yaklaşık bir 50 yıllık süreç içerisinde devam ediyor. Hatta Konya Fuarı'ndaydı yanlış hatırlamıyorsam ilk yaptığınız pulluğu iki kulaklı mıydı?
Evet.
İki kulaklı pulluğu da orada çok güzel bir hatıra olarak sergilemiştiniz. Tarım sektörüne baktığımız zaman tarım makineleri anlamında aynı zamanda Tarmak Bir'in de kurucularındansınız. Hangi noktaya geldik ve daha gideceğimiz yol, mesafe daha var mı efendim?
Tabii teknolojinin sonu yoktur. Yaptıkça, iyi gördükçe daha iyi ne yapabilirim? Türkiye tabii bir 10 yıl, 20 yıl öncesine göre tarım aletlerinde bayağı bir yere geldi. Ama ben buradan yine sesleniyorum diğer meslektaşlarıma. Herkesin biraz daha dikkat etmesi lazım. Daha kaliteye ağırlık vermesi lazım. Daha iyi işler yapılması lazım. Çünkü biz burada 10 kişisek birimiz bozuk veya ikimiz bozuk. Bu da yurt dışına giderse bütün hepimiz kötüleniyoruz. Benim ricam herkes biraz daha kaliteye ağırlık versin. Daha topluma faydalı olabilmemiz için sanırım onlar da bu sözlerimi duyduktan sonra yapacaklardır. Teşekkür ederim.
Evet, inşallah yapacaklardır. Şimdi tarım sektöründe, tarım makinelerinde baba bir isimsiniz. Türkiye'de de önemli bir problem var. Markalaşma konusunda firmalarımız ciddi hamleler yapmaya çalışıyor. Birçok firmada eksiklikler var. Biz de Türkiye olarak dünya konjektüründe, dünya pazarında markalarımızın sayısı artmalı mı efendim? İşte dünyada bakıyoruz bir Kuhn gibi, bir Grimm gibi. Yani birçok sektörde faaliyet gösteren isimler var. Biz de Türkiye olarak markaları daha çok çıkartmamız gerekiyor mu?
Muhakkak tabii. Yani şimdi bu az önce Kuhn dediniz, Lemken dediniz, Kverneland dediniz. Tabii bunlar Daha kaliteli ile başlayarak, bizden önce başlayarak ve markalaştı. Biz de tabii, bizim de markamız şu an kötü bir yerde değil. Ve ben az önceki söylediğim sözler genel bütün arkadaşları adına ve toparladığım, konuştuğum sözler bu markalaşma yönündeydi. Yani ne kadar kaliteli ve müşteriyi memnun edersek markamızı o kadar daha hızlı oluşturmuş oluruz. Hep bunlar hepsi çalışmaktan geçer. Ben kendi şahsıma çok fazla bir şey istemiyorum. İstiyorum tabii. Sen iyiysen ben de iyi olmam lazım. Sen kötüsen bana uyman lazım. İyiye uyman lazım. Az önceki bütün konuştuklarım, söylediğim sözler hep bu. Hep iyi. Yani markayı çok hızlı geliştirmek için yaptığın ürünün arkasında duracağım ve yaptığın ürünü kaliteli yapacağım. Bizim şimdi az önce bahsettiğim gibi bu yıl bir hedeflerimiz var. Biz yurt dışında, Rusya büyük bir pazar. Rusya bir uçtan bir uca 12.000 kilometre. Türkiye 1750-1800 kilometre. Türkiye'nin yaklaşık 6-7 katı. Ve Rusya pazarından iyi bir pay almak. Nasıl alacağız bunu? Kaliteli ürün yaparak, çalışarak alacağız. Eğer burada oturursan benim ürünüm iyi dersen, eğer o pazarda sizi tanımıyorlarsa, ürününüz çalışmamışsa, iş görmemişse marka da olamazsın, hedeflerini de tutturamazsın. Bu hep çalışmak. Hep çalışmak, kaliteli ürün üretmek. Ama Türkiye bunları başaracak. Biz başaracağız da Türkiye bunları başaracak diyor.
İnşallah.
Biz başaracağız. Bizim plan programımızda her türlü plan programımızı yaptık. Başaracağız. Bir de bizim tabii diğer Afrika pazarları var. Afrika pazarı çok aç bir pazar. Türkiye'nin 80-100 yıl önceki hali. Traktör yok. Her şey insan gücünde, insan bilgisiz, fakir. Ha? Biz tabii oralarla da çalışmaya başladık. Oraları kısa bir zamanda oradaki halkı da zengin yapacağız. Biz de zengin olacağız. Ülkemizi de zengin yapacağız. Yani şimdi biraz daha şey konuşuyorum, daha açık konuşuyorum. Çünkü ülkemizi zengin yaparsak herkes zengin olacak. Ülkemiz fakirse hepimiz fakiriz. Şimdi oraları fakir, orada devlet de fakir, vatandaş da halk da fakir. Neden? Çalışmıyor, bilmiyor, yok bir şey. Biz de oralara yeni teknolojik aletler verip, eğitim verip Aletler verip, eğitim verip para kazandırmalarını sağlayacağız. Para kazandıkça devlete vergi verecekler. O devlet de onların altyapılarını, nedir? Yoldur, kanalizasyondur, elektriktir, sudur. Tabii yüzeydeki pisler biraz tabii. Yüzeyi de kendileri temizleyecek. Eğer sen ben temizlersek 3 gün sonra yine aynı hale kişi kendi temiz olacak. Ya oturduğu yeri kendi temizleyecek. Bir başkası temizlerse o tekrar pisletir. Nasıl olsa emek sarf etmedi ya. O yönden her taraf, her yeri iyi yapacağız. İyi olacak, iyi yapacağız. Bu yönde de çalışmalarımız yoğun.
İnşallah efendim. Son olarak fuarın 3. günündeyiz. Gözlemleriniz nasıl? Bu sene 2020 İzmir Fuarı nasıl geçiyor?
Valla bu fuar bizim için çok güzel. Çok gelen gidenimiz var. Herkes teşekkür etmek için, herkes beni yakından görmek için, görmeleri için televizyondan tanıyoruz diyor. Bir de fuara gidelim, kendini yüz yüze görelim. Birçok kişi beraber fotoğraf çektiler. Seni seviyoruz diyorlar. Sen bizim gururumuzsun. Ve verdiğimiz ve kullandığı aletlerden hepsi Allah razı olsun diyor. Aldığım para helal olsun diyor. Bu da tabii bizi mutlu ediyor. Bu konuşma da bizi daha iyi bir yere götürmeye çalışıyor. Kişi iyi konuşmayla iyi yere gider. Kötü konuşmayla bir yere gidemezsin. Biz de bakıyorum hep gelenler iyi konuşuyor. Biz de bunu istiyoruz zaten. Daha iyi şeyler yapacağız diyoruz ve yapıyoruz. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Tabii buradan da herkese, bizi ziyaret eden, gelen herkese buradan teşekkür ediyorum.
Efendim,
Onlar da bizi seviyor, biz de onları seviyoruz. Teşekkür ederim.
bizler de katıldığınız için bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza, başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, çok değerli konuğum Halit Ünlü, Ünlü Ziraat Aletleri AŞ Yönetim Kurulu Başkanı. Kendilerine zaman ayırdıkları için çok teşekkür ediyoruz efendim.